Herkese merhaba. Maltepe Üniversitesi İngilizce Yeterlik Sınavı hakkında bilgi vereceğim. Hemen web sitemize girdik. Oradaki bilgilerden bir özet yapıp arkasından sınav soruları üzerinde duracağım. Maltepe Üniversitesi Proficiency formatında dinleme, okuma, use of English yani o gramer bölümü ve yazma bölümleri bulunuyor. Sınavın şeyine, örneğine bizim web sitemizden veya bizzat Maltepe Üniversitesi'nin web sitesinden erişebilirsiniz. Şimdi sınavı göstereyim size. Şurasında neler var? Puanlamalar da burada görüyorsunuz. Ben sadece sınav içeriğine değineceğim. Tek tek kaç puan gibi detaylara girmeyeceğim. Hemen başlayalım. Şimdi Paper 1 Listening bölümünde bir dinleme bölümü görüyorsunuz. Bir dinlerken oradaki boşlukları doldurmanız bekleniyor. Bu bir while listening diye tabir ettiğimiz bir bölümdür. Dinlersiniz. O esnada da doldurursunuz. Ve iki defa dinleme hakkınız bulunuyor. Bu da işin güzel kısmı. Kaçırırsanız düzeltme imkanı bulmuş olacaksınız. İkinci bölümde de boşluk doldurmalardan sonra da çoktan seçmeli 3 şık var. Bu da aslında güzel 3 şık olması. Yine dinlerken bir interview yani bir görüşme dinliyorsunuz. Burada işte iki öğrenci konuşuyor kendi aralarında. Siz de dinlerken buradaki soruları cevaplıyorsunuz. İşte cümle tamamlama şeklinde ilerlediğini görüyoruz. Part 3'te yine dinleme bölümündeyiz de bir eşleştirme, dinleme bölümünde bir eşleştirme var. Burada da dinleyip kim hangi konuşmacı neyle ilgili şeyden bahsediyor, ne gibi gerekçeler vermiş. Buradaki yani içeriye girmiyorum. Sadece bir eşleştirme olduğunu söylüyorum size. İşte speaker one dediniz, işte unfriendly colleagues'le yani işte bir çok dostça davranmayan, arkadaşça davranmayan, kibar olmayan meslektaşlarla ilgili bir takım şeylerden bahsetmiş. Onları işte 1A, 2B şeklinde eşleştiriyorsunuz. Sonra okuma bölümü geliyor. Okuma bölümünde de iki bölüm olduğu burada açıklaması yapılmış. Teksti okuyoruz. Arkasından da soruları cevaplıyoruz. Şöyle tekstin de bir uzunluğuna bakalım. Şöyle bir A4 kağıdına şey yapacak kadar, dolduracak kadar burada 5 paragraf görüyoruz. Ve arkasından çoktan seçmeli sorular geldi. Çoktan seçmeli sorularda ilk soru ana fikir sorusu. The purpose of the text. Buradaki ana fikri soruyor. Arkasından işte neden sonuç ilişkilerini soran sorular var. Başka ne var burada söyleyebileceğimiz? Evet, bu sorulardan sonra proficiency sınavlarında sıklıkla test edilen reference soruları. İşte burada this, it, this, it gibi kelimeler, paragrafta altı çizili veya koyu renkli belirtilmiş olan kelimeler neyin yerine kullanılmıştır? Bu test ediliyor. Bu sıklıkla proficiency sınavlarında test edilir.
Sonra ikinci paragrafa, daha doğrusu ikinci tekste bakıyoruz. Paragraf demeyelim. Burada bu da üç paragraftan oluşan bir parça. Burada da true, false or not mentioned diye bölüm var. True, doğru, false, yanlış. Not mentioned ise parçada geçmiyor. IELTS sınavında bu tip böyle bir soru gelir. Burada da bu şekilde sormayı tercih etmişler. Bir cümle var ortada. Parça içerisinde geçiyorsa doğrudur. Parça içerisinde bu bilgi farklı bir şekilde lanse edildiyse, verildiyse yanlıştır. Geçmiyorsa parça içerisinde o zaman not mentioned olarak işaretlersiniz. Başka ne var burada? B bölümünde de find the words in the text for the definitions dediğimiz bölüm var. Bu sefer de kelimelerin açıklamaları verilmiş, tanımları yapılmış. O tanımda bu kelime diyor ki birinci paragrafta geçiyor. İşte buradaki being or seeming to be everywhere at the same time. Bu kelime nedir diyor. Birinci paragrafı tarayarak bu anlamından çıkartıp o kelimeyi buraya yazmanız bekleniyor. Üçüncü bölümde use of English. Use of English dediğimizde gramer bölümüdür, dil bilgisi bölümüdür. Burada tense'ler test edilir, bağlaçlar test edilir, pasif aktif yapıları test edilir, preposition'lar test edilir, relative clause'lar, if clause'lar gibi yapılar test edilir. Şöyle bir taradığım zaman bu söylediklerim zaten çıktı. Aynı zamanda burada kelimeler de test edildiğini görüyoruz. Use of English başlığı altında. Evet, bu söylediklerim dışında başka bir şey var mı diye şöyle tarıyorum. Varsa sizin yazabilirsiniz. Şeydeki yorumlara ekleyebilirsiniz. Evet, burada gerund infinitive soruları var. Yine aynı şekilde. Evet, part 2'ye geçtiğimiz zaman da part 2'de bir cümle veriliyor size. O cümlenin yanında bir kelime var. O kelimeyi kullanarak yukarıda verilen cümlenin aynısını aynı ifadeyi verecek şekilde cümle kurmanız bekleniyor. She worked all night on the music video diye yazmış. Orada spent kelimesini kullanarak işte bütün gecesini bu müzik ve video çalışmasında işte harcadı, kullandı derken diyerek daha doğrusu bu cümleyi yeniden oluşturmanız bekliyor. Yukarıdakine benzer, çok yakın bir ifadeyle. Devam ediyorum. Bu kısım biraz zorlayabilir. Bu kısım kolay olmayabilir. Burada biraz bir çalışma yapmak, yani İngilizcesi iyi olanların da burada çalışması yapması gerekir. Tabii ki elbette hepsine çalışacaksınız da. Sonra part 3'te de bu sefer de kelimelerin formları var. Kelimelerin formları ne demektir? Mesela İngilizce'de bir kelime, şurada şunu mesela ilk devastate kelimesini alalım. Devastate işte yıkmak anlamına geliyor. İşte devastating yıkıcı da demiş olur. İşte diğer formları da karşımıza çıkar. O formlarını kullanmak, o formları doğru bir şekilde oraya yazmak gerekiyor. İşte wild, automatic, practice, understand'deki kelimelerin işte sıfat olabilir, isim olabilir, fiil olabilir. Hangisi oraya uygun gelecekse, hangi biçimi uygun gelecekse o kelimeyi oraya yazmamız gerekiyor.
Evet, buradaki bakalım başka ekleyeceğim bir şey var mı? Bir de şey var, yazma bölümü var. Yazma bölümüyle ilgili de şimdi size bilgi vereceğim. Evet, sınavın yazma bölümünde ise 300-350 kelimelik bir essay yazmanız bekleniyor. Burada konu veriliyor size. Daha doğrusu iki tane konu veriliyor. Bu konulardan bir tanesini seçebiliyorsunuz. Genelde iki veriliyor. Bazı durumlarda üç de verilebiliyor. Maltepe Üniversitesi'nde bu örnekte iki tane verildiğini gördük. Bu konulardan hangisini kendinize yakın hissediyorsanız, hangisiyle ilgili daha fazla fikir üretebileceğini düşünüyorsanız onu seçip yazıyorsunuz. Burada not almanız için de belli bölümler olduğunu görüyorsunuz. Burada şöyle boş sayfa, burada bu boş sayfada gösterdim. Şeyden bahsedeyim. Bu essay yazmakla ilgili olarak, essay yazımı ile ilgili olarak birkaç bilgi verip öyle tamamlayacağım videoyu. Burada sınavı değerlendiricileri, üniversite öğretim görevlisi meslektaşlarımız bir takım kriterlere bakarak yazınızı değerlendirirler. Yani yazıyı iyi yazabilirsiniz, İngilizceniz iyi olabilir. Bundan da puan alırsınız, gayet güzel olur ama puan kaybedeceğiniz yerlerde olabilir. Dolayısıyla birkaç tane hatırlatma yapıp öyle tamamlayacağım. Bu essaylerinizi oluştururken bir yani Türkçe'de kullandığımız gibi giriş, gelişme, sonuç bölümü vardır. İşte intro bölümü vardır. Arkasından body paragraflar vardır ve conclusion bölümü vardır. Intro paragrafta böyle girerken bir topic sentence'ını, yani konu cümlelerini yazmak, paragrafın sonunda, yani intro paragrafın sonunda bir thesis statement yazmak, tez cümlesini yazmak, arkasından da body paragraflarda o konuyu açmak, onları örneklerle desteklemek önemlidir. Conclusion'da da tüm bu yazdıklarınızı böyle bir nevi özeti şeklinde toparlamak, bütün bunları yaparken de bağlaçları, işte preposition gibi, in, on, at gibi ifadeleri kullanmak, bir ne derler, coherent, bir tutarlı bir şekilde bağlamdan kopmadan böyle akışı sürdürebilmek önemlidir. Elbette yine bütün bunları yaparken de kullanacağınız kelime düzeyi en azından B2 olmalı. Yani B1 plus B2 şeyinde olmalı, düzeyinde olmalı ki alacağınız buradan bir puan alabilin. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sınava gireceklere şimdiden başarılar dilerim.